Evet arkadaşlar, motor şu anda 220 kilometrede. Gerekli testleri zaten yaptık. Baya baya bir kullandım. Hem uzun yol kullandım hem kısa yol kullandım. Yani uzun yol dediğimse Kartal'dan Kadıköy veya da Kartal'dan Tuzla olarak kullandım. Şimdi size şu tuşları falan hiç tanıtmayacağım. Zaten hani bu tuşları her çoğunuz biliyor. Tek farkı diğerlerinden şurada dörtlü lambası olması. Dörtlü lambası haricinde geriye kalan bütün tuşları aynı. Herhangi bir farkı yok. Motorun artılarını ve eksilerini sizlere söylemek istiyorum. Motorun eksileri 45'in üzerine çıktığınız zaman bidonda bir titreme var. Hani bu rahatsız ediyor mu? Etmiyor ama gene hani biraz şey yapıyorsunuz, hani ya acaba 45'ten sonra ne olacak motora diye sizi bir tedirgin ediyor. Diğer bir şey ise bakın şurada, yani diğer ben Azure'lara da baktım. Onlar da aynısı. Şuradaki parça süspansiyon harekete geçtiği zaman şuraya çarpıyor. Bakın hatta görürsünüz. Niye öyle bir şey yapmışlar? Yani onu görmemişler mi fabrika çıkışında? Motoru Motokit'ten aldım bir ay önce. Diğer özellik eksi olarak şurada bakın kabloları görmüşsünüzdür. Darmadağınık yani böyle gelişi güzel toplanmış, bırakılmış. Bir de <clears throat> şu çekmece, bakın buraya büyük telefon kesinlikle sığmıyor. Küçükler ancak işte cüzdan, küçük telefon, orta boy yani, maske, işte ruhsat, ehliyet gibi şeyler buraya ancak konulabilir. Sıkıntısı şu, bakın kapatıyorsunuz, kapanmıyor. Ancak şöyle vurmanız lazım ki kapansın. Şurada bir tane poşet askısı yapmışlar. Şurada direksiyon mili var. Şu kapağın altında. Orada bir vidası var bunun. O vida gevşiyor zamanla. Daha şu anda benimkinde ses yok ama yavaş yavaş başlayacak gibi. Çünkü oradan bir böyle takır tukur sesler gelmeye başladı. Servise gittiğinizde onu söylediğinizde orayı sıkıştırıyorlar. Bir daha o ses çıkmıyor. Motorun ön farlar led. Sinyaller led. Gündüz farları led. Şurada RKS lambası var. O yanıyor. Arkadaki sinyaller led. Stop lambası led. Daha sonrasında şu farları Amerikan Park yapacağım. Devamlı yansın diye. Onun haricinde motordan herhangi bir şikayetim yok. Bastığınız zaman anlık çalışıyor. Yani herhangi böyle bir bekleme veyahut da 4-5 marşta çalışma gibi bir özellik yok, görmedim.
Bagajı biraz küçük. Yani tabii hepsinde olduğu gibi aynı. Gördüğünüz gibi yarım kask bile sığmıyor. Şu malzeme biraz böyle oynayınca biraz size dandiklik hissi veriyor ama hepsine aynıymış. Baktım ben hepsine. Onun haricinde başka benzine gelelim. Bakın burada size göstereyim. Toplamda 220 kilometre oldu ve bu benim ikinci full depom. Deposu 28-29 TL falan doluyor. Tam olarak. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Kaskı hepsiburada.com'dan aldım. O zaman bir kampanya vardı. Bana kask 210 TL'ye geldi. Şimdi 480 lira. Eldiven aldım. Eldivenden memnun değilim. Sakın almayın. Hatta markasını da size göstereyim eldivenin. Sakın o eldivenden almayın derim. Ben değiştireceğim çünkü. Şu marka. Görebiliyor musunuz? Yani şu özellikle bir eldiven. Şurası çok dayanıksız. Şurası da gazı verdiğinizde şöyle bileğinize çarpıyor şöyle yapınca. Hiç bakmadık ona tabii. Ruhsat çıkartmaya gelince de motoru satın aldıktan sonra bayinin size vermiş olduğu evraklarla birlikte notere gidiyorsunuz. Kağıtları veriyorsunuz. 232 TL karşılığında size hem plakayı veriyorlar, yani plaka numarasını veriyorlar, hem de ruhsatı veriyorlar. Plaka numarası kağıdıyla beraber plakacıya gittiğinizde de 30 TL karşılığında plakanızı size teslim ediyorlar. Motora takıyorsunuz ve ondan sonra artık yolunuza gidiyorsunuz. Motor atik, herhangi bir sıkıntı yok. Yani hızlanması falan gayet iyi. B ehliyetiyle kullanabiliyorsunuz bunu. Bende A var ama hani ben gene bunu tercih ettim. Yaza doğru falan büyüteceğim motoru biraz daha işte. Renk olarak kremi tercih ettim. Çünkü çok güzel duruyor, aynı Vespa tarzında. Blueberry mi Azure mu arasında kalmıştım ben. Bu ikisini yan yana koydum bayide. Blueberry şurada kalıyor. Tam. Koltuğu şurada kalıyor. Yani daha alçak, daha kısa ve daha böyle gösterişsiz. Yani daha boş gözüküyordu. Şurası falan çok ince şurası. Yani böyle bir şey yoktu, cebi yoktu. Veya da dörtlüsü yoktu. Yani dörtlü çok şey yarıyor. Buna kesinlikle emin olabilirsiniz. İşte şu gündüz farları falan beni çok cezbetti. LED lambaları falan çok güzel.
Bunu tercih ettim. Bunu aldım. Daha büyük çünkü. Daha böyle gösterişli. Vespa'ya benziyor çünkü. Frenlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel duruyor frenler. Aynalar çok güzel. Her tarafı çok geniş açıyla görebiliyorsunuz çevreyi. Onun haricinde zaten motorda başka tanıyacağım bir şey yok. Geriye kalan bütün 50 cc'liklerle aynı özelliklerde. Son hıza gelince de yokuş aşağı giderken 67'yi falan gördüm ama gaza basmadan gördüm 67'yi. Düz yolda gaza basarak bir defa denedim. Gaza basarak 57'yi gördüm. Ama daha rodajda olduğu için motora yüklenmedim. Rodajdan sonra bakacağız artık. Çünkü içinde kalın yağ var. Kalın yağ değişip bu ince yağ geçtikten sonra motor biraz daha atiklenecektir. Yani biraz daha. Motor daha iyi çalışacaktır. Onun haricinde herhangi bir sıkıntımız yok. Marşa bastığınız zaman çalışıyor. Herkes bakıyor, herkes soruyor. Vespa mı diye, kaç aldın diye, nereden aldın diye. Ama bu sorulardan rahatsız olursanız almayın bence. Ama yok ben bunlardan rahatsız olmam derseniz gönül rahatlığıyla bu motoru alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu arada iki kişi bindik motora. İki kişi de çok güzel yokuş yukarı hem çekiyor hem de çok güzel gidiyor. Selesi geniş olduğu için iki kişi çok rahat oturabiliyor. Ben şuraya kadar geliyorum. Arkadaki kişi de burada oturuyor. Şu demirlerden tutarak gidiyor. Arka sepet olayına gelince, arka sepet olayında bayisi bana, Motokit bana sepet takılabiliyor diye sormuştu, söylemişti. Ancak 200 küsür TL bir para diyorlar. Şu demiri değiştirip yerine başka bir demir takıp sepeti monte edebiliyorlarmış. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani sepet takılmıyor diye bir şey yok. Sepet takılıyor buna. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtin. Hemen yanıtlayacağım. Bir dahaki videomda 500 km olduktan sonra servise girdikten sonraki videomu da kaçırmayın.